Selamlar. Bugün 11 Kasım 2025. Pazar günkü girdiğim deneme sonucum ve bugün neler yaptığımı göstereceğim. Pazar günü ACE'e girdik. Netler şöyle: 35 Türkçe, 16,5 sosyal, 34 matematik, 15 fen. 100,5 netimiz var. Yani açıkçası bence kolaydı yani. Matematiğin açıkçası birazcık böyle tutarsız, mantıksız buldum diyebilirim. Türkçesi de bence gereksiz kolaydı. Göstereyim. Şu tarz sorular mesela direkt istikamet deyince doğrultu deyip işaretleyip geçiyordum. Çok hızlı geçiyor ama buralar falan yapıldı ama bence hani yazım kuralları zordu ya, ikisini yanlış yaptığıma göre sanki. Şurada Sütunu Cadde sanki böyle özel bir 60 büyük olması gerekiyormuş gibi düşünüyorum ama mesela buraya okumamışım bile yerde. D ayrı olacak belli değil mi? Burada da yaya bağlacı, yağlar küçük olacakmış. Batı medeniyetinin küçük olduğunu bile bile zaten buraya işaretledim. Burada bir dikkatim dağılmış mı artık ne olmuş bilmiyorum. Burada bir paragraftan gitmiş ve şurada bir tane yanlış var. Bu da gitmezse iyiydi ya. Neyse. İkisinin arasında kalmışım zaten. Rezillik. 37-3 diyebilirdik. Sağlık olsun. Ben bu soruya çok anlam getiremedim şahsen hani. Şimdi tarih olayı incelendiğinde tamam, o dönemin şartları göz önünde bulunması gerekiyor. Değer yargılarını bir kenara bırakması gerekiyor inceleyen tarihçi ama aradan belli bir sürenin geçmesini beklemek, yani bilmiyorum, anlamadım. <laughs> Vallahi diyecek hiçbir şeyim yok yani, hala da düşünüyorum ama mantıklı bir açıklama getiremiyorum. Bu soruda benim tarihim çok iyi olduğu söyleniyor zaten. 3D'de mikroorganizma falan da gördüğümüz sürece. Gördüğümüz üzere. Bunu da tutturduk göte bağlı bir şekilde. Şunu direkt zaten bilmediğim için yapsam Wilson ilkeleri yapardım. Hani aklımda o kalmış. Bu 1-2 yıl daha önceymiş. İyi ki de yapmamışım diyorum. Şurada da yine ikisinin arasında vermiş saçma bir felsefe yanlışı. Neyse. Geri kalanı da güzeldi bence. Şu soru ne kadar baş belası bir soru ya. Hani akıl erdiremiyorsun. Bir sürü değişik işlem şöyle şöyle hoca soruları falan sormuştu. Hoca böyle şeyden çözdü şurada. Eşelon sistem diyor galiba. Böyle böyle çözmeye falan çalıştı. İlgimi de çekmedi değil açıkçası zaten. Üniversite düzey matematiğe çok ilgim var. Yani bazen böyle Canezer hocamız var. Selam olsun kendisine de. Onun videolarını izlemek sarıyor beni açıkçası. Bakacağız seneye.
Halledeceğiz. Bunu nasıl yanlış yaptım? Aslında buna bakmadım. Beleş bir soru olduğu belli. Kaçırmıştık. Dikkat hatası falan deriz. Geçeriz. Şu soru zaten hiç anlamadım. Bunu sonradan yaptım. Hani sınavda hiç anlamadım. Bunu 8'e bunu 18'e ayırmış. Bir de ikisini üstüne koymuş. 20'ye mi ayırmış? Tamam, hiç gram anlamadım ama gerçekten basit soruymuş yani. Sonradan bakınca çok canım sıkıldı gerçekten. Şurada cevap anahtarı 9 diyordu. Yanlış basılmış. Soru çözümünde falan da 36 diyor zaten. Yani 36 olacak. 3 kişi, üçlü kişi, 3 perdeli kişi 22 saatte bitiriyor. Bir tane adam nasıl 9 saatte bitirebilir? 22'den her türlü büyük olması gerekiyor. Sonracığıma. Şu soru çok iyiydi bence ya. Hani saatli soru öyle 4 dakika geç kalmış. Kafayı yedirtti adama hani. Bayağı bir üzerine düşündürttü. Şu en çok soru vaktimi bu yemiş olabilir. Nasıl sorunlar? Şu soru çok kaliteliydi. Buraya çözmedim ama bayağı iyiydi yani. Bunu böyle 21 diye sallamıştım. Tutmadı tabii ki. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım? Ben çok fikrim yok. Burada da içindeki oluşan dörtgenin köşegenlerinden bahsediyor mesela burada. Mesela bu eşkenar dörtgen olsa bunun köşegen uzunlukları eşit olmaz zaten kosinüs teoreminden. Eşit olmaması gerekiyor. O yüzden 1 3 gelir. Çok doğru. Dayanıklılık unutmuşum. Burada civaya güneşin önüne koyuyormuş. İlk başta ışıma yapar. Ama sonra yani camdan iletim yapmaz mı civaya? Konveksiyon oluyormuş. Bilmiyorum. Şu soruyu da optikte değiştirmiştim. Şey değiştirmemişim. Bunu değiştirme, optikte değiştirme yapmışım. Birine eksik geldi. Sağlık olsun ama sonuçta böyle bence. Değiştirdik. Şurada aptallık diz boyu ya. Aptal geri zekalı beyefendimiz bir şeyler yapıyor. 120'ye 12 geliyorsa bunlar eğer eşit derişimdeyse 150'ye 15 gelmez mi? Şimdi bu 3 gram daha fazlaysa bu daha derişik olmaz. Ben şöyle varsaydım. Çünkü böyle yazdım. Dedim hangisi daha büyük? Kim uğraşacak bununla? Bunu daha derişik varsaydım. Hani hayret bir şey ya. Böyle o şeyi ilk başta incelerken de şeyi sınavı ilk çözmeden önce bunu görünce bayağı bir şaşırdım. Hani niye böyleymiş? Yani uzun bir soru dedim, ne saçma iş. LGS sorusu gibi. Burada gerçekten ama <laughs> kaliteliymiş en azından benim için. Bir düşündüğüm yer oldu. Hani böyle yapıyorum falan, tamam bu da oluyor gibime geldi ama hani bunun normal koşullardaki hacmini katısını hesaplayamazsın ki sen abi. Ben beğendim şahsen. Biyolojisi de güzeldi.
Yani ben kolay gibiydi sanki birazcık ama hani belki şunlar falan. Belki. Yani işte bence güzel bir denemeydi. Yani Türkiye geneliymiş bu da. Öyle diyor. Arkadaş, haberimiz yok bizim. Yani bakacağız, hayırlısı. Yarın da bir deneme geleceğiz. Onun da yorumu gelir herhalde. Eğer aşkım çok pardon yayınları falan değilse. Umarım sizin bu haftaki denemeleriniz güzel geçmiştir. Onun dışında bu hafta bugün ne yaptım? Şuradan trigonometriye şey yaptım. Trigonometri sorularına başladım. Trigonometri 1'i bitirdim buradan. Şöyle. Sorular yani kazanım bakışlar genelde öyle çok şey olmuyor ama trigonometridekiler bence çok hoştu. Beğendim hani. Genelde yanlış soru falan çıkıyor ama bunda çıkmadı. Genelde değil aslında. Tek tük çıkıyor hani. Trigonometri uzun konu olduğu için illa gözden kaçabilir dedim de hani. Yapmış adamlar. Şu soru çok kaliteli gerçekten hani. Demin uğraşıyordum bununla, bayağı iyiydi. Yapamamıştım. Güzel soru. Buraları hallettik. Buradan bir 10 test yapmışız. Trigonometri 2 var. Bakacağız. Ondan sonra itme momentuma başladım bugün. Erten Sinan Şahin'den de momentumun hepsini Özcan Aykın'ın kampından bitirdim. Ondan sonra buradan birazcık test çözdüm ama bitiremedim. 4 test vardı. Ben 3 testini çözmüşüm. 5 test var pardon. 2 testi kaldı. Onunla yarın çözerim. Sonra iş gücü enerjide de bir de sabit bir harekette testlerim kalmıştı. İş gücü enerjide de dönmediğim sorular vardı. Onlara bakarım. Perşembe de başlarız Torku herhalde. Belki yarın bile başlayabilirim. Hiç belli olmaz gerçekten. Onun dışında ne yaptık başka? Sosyal denemesi falan çözdüm. İşte. Sosyal denemesi çözmedim. Ne çözdüm? Biyoloji, kimya denemesi falan baktım öyle. Başka ne yaptım ya? Bugün birazcık verimsiz geçti açıkçası hani. Şurada da 8 saatlik bir çalışmamız var ama hani o kadar da bir verimsiz kısımlar tabii ki vardı. Ama genel olarak benim hoşuma gitti hani Barış'ın soruları vesaire. Güzel yorumlar kazandığımı düşünüyorum. Bir de momentum bitirdim bir günde. Hani bence not bad. Umarım sizin gününüz de iyi geçmiştir. Sevgiler, sağlıcakla kalın.